Tamamdır. All knights know a lady, the man replied. Reply yanıtlamak, cevap vermek. Adam kötü şövalyeler bir hanımefendi tanır. Bütün şövalyeler diyelim. Kötü demeyelim. All knights. Şövalye olarak nitelendirelim. Savaşçılar. Bütün şövalyeler know a lady, bir hanımefendi tanır. The man replied diye adam yanıtladı. When I conquer a giant or capture a villain, I'll parade them in front of her to prove my love and loyalty. Adım adım gidelim. When'le birlikte girelim arkadaşlar şurada. Şöyle. Giant dev. Bir devi indirdiğimde ya da işte fethetmek anlamında daha çok kullanılır ama böyle devirdiğimde, indirdiğimde diyelim. Bir devi indirdiğimde, devirdiğimde veya neyi? Veya capture villain. Villain. Villain kötü adam gibi düşünebiliriz. Capture da yakalamak anlamında. Bir kötü adamı yakaladığımda when bağlacını kullandı. I'll parade them in front of her. Onları şöyle diyelim. Şuradan başlayalım bakın. Onlara sevgimi, şöyle bak, my love, sevgimi ve and loyalty, sadakatimi, amaç bildiren clause'a giriyorum. To prove, kanıtlamak için onun önünde, hanımefendinin önünde parade, geçit töreni düzenleyeceğim, geçit töreni yapacağım, onları gününü göstereceğim anlamında kullanacağız. Then, daha sonra he remembered stories he had heard of a beautiful peasant girl from the nearby village of El Toboso. Şurada duralım. Daha sonra he remembered hatırladı, hikayeleri hatırladı. Şurada bir adjective clause yapmış. Burada that ya da which de kullanabilirdi. Şurada bakın. Yakınlardaki nearby, yakınlardaki zarf olarak kullanmış. Zarf değil, daha çok sıfat olarak kullanmış. Çünkü isimle birlikte kullanmış. Yakınlardaki El Toboso köyünden a beautiful peasant girl köyünden güzel bir köylü kızı, of'u kullanmış. Heard of, hear of hakkında duymak anlamında.
Hakkında duyduğu ya da duymuş olduğu, past perfect tense kullanmış, hikayeleri hatırladı diyor. Tekrardan hızlı bir şekilde okuyorum. Sonra yakınlardaki, nearby, yakınlardaki El Toboso köyünden güzel bir köylü kızı hakkında duyduğu hikayeleri hatırladı. Having lost his grip on reality, gerçeğe olan, bakın gerçeğe olan, şurada bir kalıp var. Grip on reality, gerçeğe olan hakimiyet. Hakimiyet, grip. Hakimiyeti kaybettikten sonra, after'ı kullanmamış ama burada bir kısaltma yapmış, fark etmez. Güzel bir kısaltma yapmış. Kaybettikten sonra, yani gerçeğe olan hakimiyeti kaybettikten sonra, he decided that, o karar verdi ki, that clause'a giriyor. O karar verdi ki she was a lonely princess. Onun yalnız bir prenses olduğuna karar verdi diyoruz arkadaşlar. What's her name? Demanded his niece. Demand burada talep etmek, istemek anlamında kullanılabilir. Arzu etmek anlamında. Daha çok isim olarak da kullanılabiliyor tabii ki demand'in talep anlamını. His niece, yeğeni istedi. Ne istedi? What's her name? Onun adı ne? Diye adını istedi. Hoping to bring him to his senses. Onun adı ne? Yeğeninden onu kendine getirmeyi umarak istedi. Umarak, erek arak yine kullandık burada. Erek, arak, umarak gerund ifadeyi kullandı. Yani his senses. Duygularını, duyularını da diyebilirsiniz tabii ki. Ya da kendine getirmek de diyebilirsiniz arkadaşlar. Bring him to, şurada işaretleyeyim bakın. Bring him to his senses. Duygularını yerine getirmek ya da işte kendine getirmek anlamında da kullanabilirsiniz. Onu kendine getirmeyi umarak onun adı ne diye yeğeni sordu, istedi. Quickly, hemen, he invented a name. Hemen bir isim buldu. Invent aynı zamanda icat etmek anlamında kullanılır. Hemen bir isim icat etti. All of the sweetest ladies are named Dulcinea. Dulcinea ya da o şekilde de okuyabiliriz. Hızla hemen bir isim icat etti. En tatlı hanımların hepsinin adı Dulcinea şeklinde diyor.
Her name is Dulcinea del Toboso. Del dedi ondan. Yani Toboso'dan şeklinde. Toboso'dan Dulcinea. Onun adı. Ve and to her I dedicate my life. Ve ona hayatımı adıyorum. Don't try to stop me. Beni durdurmaya çalışma. I must go. Gitmeliyim. İmperatif yapmış şurada da. Don't try to stop me. Beni durdurmaya çalışma. I must go. Gitmeliyim. Then, o halde. O halde. Ya da ondan sonra devamında he picked up his sword, a cracked old lance and a leather shield and marched out to the stable. Şurayı durduralım. Tamam. Sonra, then, sonra kılıcını, his sword, kılıcını. Cracked burada kırık anlamda kullanabilirsiniz. Kırık, kırılmış, eskimiş, çöp. A cracked old lance, kırık eski mızrağını, and ve a leather ve deri anlamda leather'ı kullanıyoruz. A leather deri shield kalkanını aldı, pick up almak, kaldırdı, aldı ve marched out. Hani marş deriz ya, marş marş, hani yürümek anlamında. Belli bir sistemde, düzende yürümek. Marched out, dışarı çıktı, yürüdü. Nereye? To the stable. Nereye doğru yürüdü? Ahıra. Ahırlık diyebilirsiniz. Ahıra doğru çıktı, yürüdü diyoruz. A few minutes later, birkaç dakika sonra, he rode out in search of his first knightly adventure. Rode out, şurada ride'dan görebilirsin. Ride binmek anlamında ikinci halde kullanmış. Rode out. Rode out, atla çıkmak. Yola çıktı anlamında kullanıyoruz yani. In search of, arama çabasıyla, aramak için anlamında. Ne aramak için? His first knightly adventure. İlk şövalye, bakın şövalye knightly. İlk şövalye macerasını aramak için, arama çabasında yola çıktı diyoruz. Rode out yani atla yola çıktı diyoruz. Don Quixote, Don Quixote soon realized that, çok geçmeden ya da kısa süre sonra fark etti ki, anladı ki, realize anlamak, fark etmek, that clause oluşturdu. He had not been knighted.
Şöyle. Şövalye olmadığını çok geçmeden Don Quixote fark etti. Şövalye knighted. I must find a lord or lady to dub me a knight, he said. Şuradayız. Şöyle, dub me bana verecek, takdim edecek anlamında dub. Bana şövalye ünvanı, şövalye ünvanı, knight, şövalye ünvanı. Bana şövalye ünvanı verecek bir lord veya lady hanımefendi bulmalıyım. I don't want to be called a fraud. Dolandırıcı, fraud. Bir dolandırıcı olarak adlandırılmak istemiyorum. Adlandırmak called. Adlandırılmaka dönmüş. To be, to infinitive ve pasif olarak göstermiş burada. Called da adlandırmak, çağırmak anlamında. Bir dolandırıcı olarak anılmak da diyebilirsiniz. İstemiyorum. Devam.